Piyasa emlakçı doluyken neden evimin sözleşmesini üç aylığına Remax gayrimenkul danışmanıma verip evimi hapsedeyim ki? Hop, güzel soru. Bunu yeşillikler, <laughs> sosyal tesis ve çalıştığımız güzel evler e, fotoğrafıyla cevaplayayım. E, çünkü yedi emlakçı ileride e, birbiriyle rekabete girip gelen teklifleri size değerlendirmeyecek, söylemeyecek. E, dolayısıyla fiyatları ayrı ayrı girecekler ve evinizin değerinin hızla düşmesine e, yol açacaklar. Ayrıca sizin evinizi basamak olarak kullanıp elinde garanti gördüğü sözleşmeli veya banko gördüğü evi sizinkini basamak yaparak bak bu böyle ama benim elimde şu var sana bunu vereyim şekline girecektir. yedi tane hürmüzle bu iş <laughs> o zor bence. O yüzden güvendiğiniz, bildiğiniz ve üç ay içinde bu evi satabileceğine inandığınız bir gayrimenkul danışmanıyla sözleşmeli çalışmak en doğru yol.